Merhaba arkadaşlar, ben RoboxKafası ve bu da RoboxKafası kanalı arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta hayvan olma simülatörü oynuyoruz. Yani bu oyunda ne yap ne mi yapacağız? Bugün sizlerle beraber hayvan olacağız. Hayvan, hayvan. Biliyorsunuz ki iki aydır YouTube'a video atmıyorum. Neden ise şu. Arkadaşlar bir sakatlık geçirdim. Bir kolum kırıldı. Maalesef evet. Ve benim neden kafam mor oldu? Ki hala mordur. Heh, kafam yeşil oldu. En sevdiğim renk değil. O ne oğlum, ejderha geçiyor oğlum, sizin nesli tükenme. Evet, bugün hayvana hayvana dönüşeceğiz. Buradan hemen ağaca çıkalım çünkü biz bir maymunuz ama elimizde Darth Vader kılıcı var. Hmm. Bana göre bu tost ekmeği arkadaş. Evet, şimdi bugün sizinle hayvana dönüşeceğiz ama neye dönüşsek? Hmm. Tabii ki de bize en çok yakışan şeye dönüşeceğiz. Evet arkadaşlar, dinozor olduk. <laughs> Bize tabii ki de en çok dinozorluk yakışıyor. Şu an kız bizi seziyor. Şimdi bir yaprak vursam var ya. Meşaleyi ne yapıyorum? Ağzımda tutuyorum. Merhaba güzel bayan, ne istersiniz deyip saldırıyoruz ona. Oğlum nasıl saldırı şekli ya? Hadi öl. Oğlum ölsene lan. Bir kere bu nasıl vuruş şekli, bir dakika. Bu nasıl vuruş şekli bak. Kahrol düşman, al sana bomba. <laughs> Oğlum orada ne yaşıyoruz? Buradan biz kaçalım en iyisi. Anam küçük kediye bak. Çok küçüksün lan sen. Bir tane vursam ölecek ya. Anam küçücük. Kaç vuruyorsun lan sen? bin seksen. Yürü git lan. Oğlum sen nesin? Gel buraya, gel buraya. Kaçamazsın. Miyav. Ya da dur nasıl? Kıt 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 yumurtam sıcak. E, çok merak ediyorum. Bunlar nasıl yüzüyor? <laughs> Bu ne oğlum? Yoo, çok tatlı şu an bence. Merhaba. Oğlum gözlerim çok tatlı ki. Bu nasıl dinozor olabilir? Ve dinozorlar böyle mi oturuyor? Oğlum Charmander'a benzedim mavi. Hmm. Bu karakterin ne olduğunu bilmiyorum. Bu ne lan? Oğlum ben sen vurabilir miyim? Kaçmasaydım vuracaktım. Bu beni öldüremez oğlum, ben ejderhayım lan. İçeri giremez ki. <laughs> Dur biraz yemek yiyeyim. Ateş yiyor. Tanrı vurdu saza, ölmeden mezara. En azından uçabiliyorum. Aa, bu ne lan sandık? Oha! Sahip olunmuş karakter diyor. Burası neresi lan? Hele vaktine. Ayin mi yapacağız burada? Bir dakika, benim yükseklere uçmam gerekmiyor. Ben ne yapıyorum şu an? Bak şu an durmam lazım. Hı, doğru, <laughs> tam oldu gibi oldu. Ama zıplamaması lazım. Bu ne lan? Bu nasıl bir görüntüdür ya? Ama bak şu, şu, şu güzel işte, hava, bunu suyun havada uçmak. Suyun havasında uçmak. Baby shark dü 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 dü, baby shark dü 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 dü. Umarım üstünden geçebiliyorum da senin. Geçemiyorum. Ama zıplayarak geçebilirim. Çünkü ejderhalar zıplar değil mi? <laughs> Ateş püskürt. Kusuyor mu? Ateş mi püskürtüyorsun? Şeftali kusuyor. Bu böylece çok havalı. Havli. Böyle yaparak zarar verebiliyor muyum? Dur. Biraz etrafı <laughs> keşfedelim. Ama başka bir hayvan olayım. Mesela ne hayvanı olayım? <sighs> Çok yoruldum. Vallahi billahi çok yoruldum. Ha, bu arada sakatlık olarak kolum kırılmıştı arkadaşlar. Yani artık bir düzeldi yani. Kolumu çok fazla kullanamasam da kullanıyorum. Kolum bir kırıl kırılma yaşandı. Bir dakika, ben bardak olmak istiyorum. Bardağı bilenler var mı? Arkadaşlar Hugolo izliyorsunuz. Bardağı biliyorsunuzdur. Bir dakika. Bardak? Yok burada. Hayır. Dur şey olacağım. Bizim kedi olacağım işte. Bizim evdeki kedi bu arkadaşlar. Bunun çok benzeri. Hatta direkt bu. Bizimki biraz gri. Bir dakika lan. Yüzü de aynı. Sen nasıl saldırı? Oha! Sağ kroşe atıyor. <laughs> Bizim kedi de böyle ki. Yani uçan tekme atmasa da sağ kroşe atmasa da bizimki de böyle. Şimdi biraz kas çalışalım <laughs> kedi olarak. Her zaman bir kedi olarak bunun yanına yatmam lazımdır. Dur tam böyle yatmam lazım. Dur, ters oldu dur. Şu tarafa geçeyim. Şuraya geçeceğiz. Bunu dinleyin. Yok dur. Olmuyor. Evet dur. Millet bu ne yapıyor diyor.
Bir dakika lan, yanından bruh diye bir şey geçti. Bruh. Umarım beni tek atışta öldürmezsin. Aha, öldürdüm oley. Meow, meow, meow. Sakurashi. Çiu. Oğlum gerçekten kedi hani bir sağ pati atar, bir sol pati atar yani. Hani kediler kung fu bilmez. Sen öyle san. Spider-Man, Spider-Man, Spider, Spider, Spider-Man, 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 Spider-Man. Spider-Man, Spider-Man, Spider, Spider, Spider-Man, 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 Spider, Spider, Spider-Man. Spider-Man ne yiyebilir ki? Bunun ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Ama nasıl yedin merak ediyorum. Ye. Kaç tane elin kolun var oğlum senin? dört, sekiz tane var. Dokuzuncu kolun da vardır umarım. Bu nasıl adalet? Bu nasıl adalet? Goril örümceği öldürme oğlum. Ben de Darth Vader olarak katılırım. Silahlar dur. Güzel bir silah alayım. Darth Vader'ın silahını alacağım. Neredeyim? Dur. Oğlum Darth Vader'ın silahı yok ki burada. Her zaman <laughs> en güçlü olan tavadır. Oğlum biz... Ben kalın bağırsakta gezen bir portakal parçasıyım. Oğlum siz ne yapıyorsunuz? Yarış mı yapıyorsunuz? Pati çekiyorlar. Pati çekme. Oğlum vurma bana abi. Oha! Kafam burada kaldı. <laughs> Ay, çok iyiydi. Dur bir daha sana olacağım. Bence en iyi kostüm ne biliyor musun?
Bu nasıl koşabilir ki oğlum? Bu nasıl koşacak? Şimdi seninle beraber aslanın yapamadığını yapacağız, tamam mı? Aslan gibi penguen be. Kesinlikle penguenler böyledir. <laughs> Zıplar ve koşarlar. Yani tabii ki de insandan daha hızlıdır penguenler. Ama insanlardan daha yüksek zıplayabiliyor mu onu bilmiyorum. Spiderman. Bak en uca gidiyorum. Şimdi burada dinleniyorum. Oğlum bu ne lan? Bayıldım. Bir dakika. Otur. Dinlen. <laughs> Otur. Deve cüce. Deve cüce. Deve cüce. Oğlum utan bakayım. <coughs> Sen kimin çikolatasını çaldın lan? Uyurken yemek yiyebiliyor musun? Ye. Geri uyu. Çok en merak ettiğim şey şu. Nasıl saldıracaksın? Peki bunlar böyle yürümez oğlum. Bunlar daha yavaş yürür. Bunlar nasıl yüzüyor peki? Kesinlikle boğularak <laughs> yüzüyor. Nasıl saldırıyor? Ay göremedim dur. Of, bunlar da sol sağ kroşe atıyor. Bir bunlar tekme atıyor mu? Ciu! P U B G gibi. Pow! Bundayken silah alsak ne oluyor? Bir şey olmuyormuş. Meşaleyle <laughs> Meşaleyle vur. Aferin. Yeni bir Arkadaşlar hadi isyan çıkaralım. Allah belanızı versin. Allah belanızı versin. Allah belanızı versin. Evinizi yakacağım. Evinizi yakacağım. Evinizde yatacağım. <laughs> Evinizde yatacağım. Oğlum bu nasıl yatma şekli lan? Kukla gibi duruyor bak. Ben gelsem burada şöyle dursam kimse benim heykel olduğuma inanırlar. <laughs> Dur buradan hayvana dönüşelim. Gencürü olalım. Küçük bir kanguru. Normal, normal bir kanguru olalım. Küçük boksör kel kafana vurucu. Ha. Hu. Ben seni dövüyorum zannetmiş. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Beğenin, paylaşın, yorum atın. Bunları yapmayın. Kafasına tavayla vururum. Ya da em, sosisli tavayla vururum.
Çiu çiu çiu. Bak siz like at like atmayanlar. Çiu. Çiu, dam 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 dam. Onun içinden geçiyorum. Neyse. Beğenin, paylaşın, yorum atın. Oyun oynayın. Bizde kalın. Geçmiş olsun dilekleriniz için teşekkürler. Bana lanet dileyenlerin e, görüşürüz arkadaşlar. Bana lanet diyenlerin bana lanet dileyenler onların ta